Herkese merhaba. Evet, evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bugün sizlerle Payback oynuyoruz. Evet. Hayır hayır, buraya oynamayacağız. Şuraya basalım. Yeni arasam. Ay nereye oynayacağım ben? Şunu oynayayım bakayım. Arkadaşlar çok iyi oynayacaklar. Ya bu mu? Neyse hadi bunu yarış yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben yarış yapmıyorum. Bakın hatta ben yarış yapmıyorum. Direkt gidiyorum arkadaşlar. Ben yarışı hiç takmıyorum. Arkadaşlar ben yarış yapasım yok. Böyle gezmek için buralara geliyorum. O yüzden arkadaşlar. Allah beni vuracaklar. Abi bitti ama oyun hemen. Beni kim vuruyor? Tank mı vuruyor? Abi ya bitti oyun ya. Reklam çıkacak biliyorum. Bak bak bak. Arkadaşlar bir, bir dahakine başka bir şey yapacağım arkadaşlar. Kısa video. Arkadaşlar, hatta bundan sonra yapacağım bir video daha yapacağım. Arkadaşlar parmak koparmayı size göstereceğim arkadaşlar. Parmağınızı nasıl koparma numarası göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam mı? Bundan, bu videodan sonra gösteririm. Evet hadi bakalım. Evet hadi açıl artık. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ah tamam. Buna bakacağım. Buna arkadaşlar bu çok güzel bakın. Bakın arkadaşlar bu acayip roket araba arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu roket araba. Durmayan bir araba arkadaşlar. Yani bu arabayla gezebilirsiniz istediğiniz. Ama hayır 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 tamam gidiyorum. Ağzınıza. Ya ama yine oldu. Bu yarışlara katılmayacağım bir daha. Çok baktım. Hayır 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 hemen git git git. Allah. Ama lütfen reklam çıkmasın artık. Sıkıldım be sıkıldım. Hadi be. Arkadaşlar neden böyle video çıkıyor?
Öne kim geçecek? Cheetos'la çözelim.
Yine mi?
Taş makası yener.
Yener ha. Ben kızım.
Ben kazandım. Taş makası yener ama pati de taşı yener. Ben kazandım. Rahat mıyız? Yeni Cheetos taş pati makas. Oyunun Cheetos şekli.
Taş pati makas. Kağıt olmaz zaten pati olur. Taş pati makas. Buraya gireceğim. Bunu yapacağım. Evet arkadaşlar. Şuradan bir tanesini seçeceğim. Şu yarışı seçeceğim. Ya kamyon yarışı biliyorum. O değilmiş lan. Bu araba yarışıymış. Sarıyız. Nereden bildim ama? Nereden bildim arkadaşlar? Sarıyız dedim. Nereden bildim sence? Eee bilirim ben. Allah'ım suya düştük ya. Batalım. Batın. Bas.
Görüşürüz. Boom.
Eymen donacaksın ya orada donacaksın.
Evet basıyorum. Bas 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 bas. Boom. Ne gittik? Tamam dedik yapışıyoruz. Üçüncü. D, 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 D. Şu interneti kapatacağım ben ya. Ne? Oyun oynuyor. Gel. Ana biz altındayız yorganın. Hadi. Akşam interneti kapattım. Evet. Videolardan bıktım artık ama ya. Bir de girme şeyle. Emine, Emine, Emine evim, Emine evim, Emine evim, Emin evim, Emin evim. Hadi, hadi. Ne yapacağım? Savaş yapacağım arkadaşlar bu sefer. Bravo diyor. Acaba bravo ne demek? Elinde değil ki. Başka bir şey yapayım mı? Size bir şey göstereyim mi? Neyse oyun bittikten sonra. Hadi gelin. Okey. Arabayı yakayım mı? Öldük ikimiz de işte. Senin yüzünden öldük ikimiz.
Ben de öldüm. Ben de öldüm. Uuu, şuraya bak. Elinde bir çiçek. Yaşasın, yaşasın. Yok ya. Oğlum yeter ama artık. Of ya. Hop. Elinde bir çiçek. Üç yıldızımızı kaptık arkadaşlar. Üç yıldızımız kaptı derken Allah'ım hayır ya. Reklam çıkmasın be artık. Yeter be. Yeter ya. Yeter, yeter, yeter. Ya yeter, yeter. Yeter, yeter, yeter. Hadi hadi hadi. Hop. Hop. Hı, hı. Hop, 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 hop. Ha, internet. Yani o da bunu S C S'e bağlanacak. S C S L iki S C S L dört S S C S L dört S.
Yani o da bana S L S diyordum. Eskiden buna Ş, J'yi çarpamıyordum. Evet hadi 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 açıl artık. Ya şunu. Arkadaşlar en baştan gireceğim. En baştan. Allah'ım. En baştan gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar e, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmediği basmayı, yorum atmayı da unutmayın. Lütfen atın yorum artık. Evet görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.